Efendim 7 Mart büyük gün. Şurada kaldı bir hafta kadar bir şey. Neden büyük gün? Yılın davası başlayacak. Sıla ve Ahmet Kural. Ama bu arada cephelerinde hareketler devam ediyor. Ahmet Kural'ın hemen yan taraftaki evinde oturan Zeynep Tunç, Hatice Zeynep Tunç'un Ahmet Kural'ın evinde bir kızı dövüyorlar WhatsApp yazışmasından sonra Ahmet Kural benim böyle bir komşum yok diyerek Hatice Zeynep Tunç'un yalancı tanık olduğunu öne sürerek savcılıkta şikayetçi olmuştu. Savcılık Ahmet Kural hakkında bu şikayetinden dolayı takipsizlik kararı veriyor. Ahmet Kural'a daha önce de adli yargılamayı etkilemeye teşebbüs, suç delillerini yok etme, gizleme ve değiştirme suçlarından da takipsizlik verilmişti. Hatice Zeynep Tunç kendisini yalancı tanıklıkla suçlayan Ahmet Kural hakkında İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunuyor. Ahmet Kural ile Sıla Gencoğlu arasında meydana gelen darp olayına şahit olduğunu, polis merkezinde tanık olarak ifadesinin alındığını bildiriyor. Tunç, yalan tanıklık yapmasının mümkün olmadığını, Ahmet Kural'ın iftira suçunu işlediğini belirtiyor. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı 15 Şubat 2019 tarihinde takipsizlik kararında Ahmet Kural hakkında iftira suçunun oluşmadığını belirterek şüpheli Ahmet Kural'ın iftira kast amacıyla olduğunun tespiti bu aşamada yapılamayacağı anlaşıldığından şüpheli hakkında kovuşturmaya yer olmadığına dair karar verilmiştir diyor. Sebebi şu, dava başlamadığı için tanık sıfatındaki bu şahsın yalan bir beyan verip vermediği henüz kayıtlarda yok. Sadece şu anda ifadesi alındı o geceye ilişkin. Ama mahkeme henüz başlamadığı için Ahmet Kural'ın karşı tarafla ilgili bu ithamının, yani yalancı tanıklık ithamının henüz tespiti söz konusu değil. Savcılık öyle diyor. Kast amacıyla olduğunun tespiti bu aşamada yapılamayacağından şüpheli hakkında kovuşturmaya yer olmadığına dair karar verilmiştir deniyor. Bu birincisi. İkincisi, tabii bu darp olayından, kavga olayından sonra sanat dünyası da ikiye ayrıldı. Medya da kendi içinde ikiye ayrıldı. Ahmet Kuralcılar ve Sılacılar durumu var. Sıla'ya kadın meslektaşlarından özellikle çok büyük destekler gelmişlerdi. Ve Sertab Erener, meslektaşım Sıla'nın sonuna kadar yanındayım diyerek kendisine destek vermişti. Fakat önceki gün Sertab Erener'in konseri var. Ahmet Kural konsere geliyor ve Sertab Erener sahneden inip Ahmet'in yanına gidip sarılıyor ki kendisini öpüyor. Şimdi meslektaşım Sıla'ya bir kadın olarak ayakta alkışlıyorum ve yaşadığı bu korkunç olayda sonuna kadar yanında olduğumu haykırmak istiyorum diyerek destek oluyor. Tabii Sertab Erener'le Ahmet Kural sarmaş dolaş görüntüleri de tabii hemen paylaşılıyor. Yani hem Ahmet Kural hem Murat Cemşir'i öperek karşılamış ve bu tabii sosyal medyada bu fotoğraflar paylaşılınca da yine ortalık ikiye bölündü ama kimse yanlış anlamasın bunu. Yani ben mesela %49 Sıla'cıyım, %51'ci Ahmet Kural'ım dediğimde bu Sıla'ya düşmanım anlamına gelmiyor. Yani Sertab Erener de bu dava sürecinde ya da olayın sürecindeki, şimdi buna mahkeme artık karar verecek. Orada konser alanında Murat Cemşir ve Ahmet Kural'ı görünce orada sanatçı duyarlılığıyla hareket ediyor. Önceki paylaşımı da kadın duyarlılığı. Yani hem cinsine yapılan ve medyaya yapıldı olarak geçen, henüz mahkeme tarafından da kararı verilmemiş bir olayla ilgili bir tavır koyuyor ortaya. Diyor ki meslektaşım Sıla'nın yanındayım. Çok onurlu bir hareket bu. Ama sonrasını niye yadırgıyoruz onu anlamadım. Yani Ahmet Kural bütün bu açıklamalardan haberdar değil mi? Bütün bu açıklamalardan haberdar. Yani oraya kadar da kalkıp gitmiş. Bu sahnedeki sanatçıya bir saygıdır. Aynı saygıyı Sertab Erener'in göstermesi fikrini değiştirdiği anlamına gelmez. Ahmet Kural'ı orada görünce mikrofonu eline alıp senin burada ne işin var? Hangi yüzle bu salona geldin? Sen benim arkadaşımı darp etmemiştin diye mahalle kavgası yapacak hali yok. Değil mi hocam yani?
Kesinlikle. Yani
Ev sahipliği yapmış yani.
kesinlikle o sapla samanı karıştırmamak lazım. Evet, bir davranışa öfkelenmiş olabiliriz. Zamanlar eleştirmiş olabiliriz. Karşı tarafta yer almış olabiliriz. Ama konsere gelince yapılan davranış misafirdir. Değer verip gelmiştir. Dinlemiştir. O hareketin bedelini veya karşılığını peşinen psikolojikmen ödüllendirmiştir. Diğer türlü Sıla davasından vazgeçmiş ya da fikrinden vazgeçmiş diyemeyiz. O ayrıdır. Yani o yüzden hemen karşı taraf panikleyip vay Sertab'ın yanında şimdi beni bıraktı, bana ihanet etti, kaypak kuypak hareket etti diyemeyiz yani.
Tabii bunu Sıla ya da bir başka biri yapmıyor. Tabii bu takipçi meseleleri var ya.
Evet.
Onlar yapıyorlar. Onların bu köpürtmeleri.
Tabii onların kendi
Dün öyle diyordun da bugün böyle misin falan diye. Ben de bu insanlara şunu şaşıyorum. Ya sizin hiç evinizde kocanız, çoluk çocuğunuz, karınız yok mu kardeşim? Sizin bir günlük hayatınız yok mu?
Evin temizliği yok mu? Ütüsü yok mu? Çamaşırı yok mu? Akşam eve gelecek olan insanlara bir tas çorba, bir yemek derdiniz yok mu? Elinizdeki cep telefonlarıyla sabahtan akşama kadar hiç derdiniz olmayan, tanışmadığınız, yüzünü sadece ekranda, gazetede gördüğünüz insanlara arka çıkmaya çalışmakla ya da onların üzerinden birilerine öfke sunmaya çalışmakla nereye varmaya çalışıyorsunuz? Ya kendi hayatınızı yaşayın. İnsanların kendi ağızları var. Eğer bir şey söylemek isterlerse onlar söylerler.
Kesinlikle.
Yani sizin bu desteğinize ihtiyaçları yok. Yani siz haddinizden fazla işlem yapmaya çalışıyorsunuz. Onun için siz kendi hayatınıza bakın. Ya belki de açsın.
Tamam.
Kocan kirayı ödememiş. Akşam sofraya çıkartacak yemek bulamıyorsun. Sıla'nın derdine düşmüşsün. Sana ne be garip? Sen işine gücüne baksana. Sıla ile Ahmet Kural belki de bir sene sonra yeniden beraber olacaklar. Belki de yarın öbür gün davalarından vazgeçecekler. Sen kimsin? Dış kapının mandalı. Ya siz kendi işinizle uğraşın arkadaş. Sevmeniz ayrı bir şey. İnsanlara ilgi duyuyor olmanız ayrı bir şey. Ama bütün işi gücü bırakıp sabahtan akşama kadar elinizdeki sosyal medya hesaplarından ulan dur şuna da bir laf yetiştirelim be. İki de laf şunu atalım. Ya gidin başka işlerle uğraşın ya. Hayat bunları paylaşacağınız kadar uzun değil ve daha önemli işleriniz var hayatta. İnsan olarak yapmanız gereken. Bir de şeyde yazıyorlar. Niye cevap vermiyorsun? Seni adam yerine koymuyorum, ondan cevap vermiyorum. Sen kimsin? Seninle ne hukukun var? Aynı masada bir bardak su içmişliğimiz yok. Sokakta karşılaşıp selamlaştığımız yok.
Tamam.
Ne sen beni tanırım ne de ben. Nereden çıkartıyorsun, kendine göre bir durum yapıyorsun. Burada da öyle. Sertab Hanım çabuk çark ettiniz. İki tane bilet aldılar diye mi? Heh. Onlar iki tane bilet aldı, Sertab Erener zengin oldu. Ahmet'le şey gitmeseydi, Murat Cemcir gitmeseydi Sertab Erener açlıktan ölecekti. Ya hakikaten vallahi insanlara da şaşıyorum hocam ya.
<clears throat> Burada kendine ihanet edilmiş gibi görüyor Tayyar Bey.
Kim görüyor bunu?
Yani izleyici veya takipçi.
Ona ne? Ona ne?
<clears throat> Halbuki sen eğer gerçekten o kişiye değer veriyorsun.
Biri tepki koyacaksa bu tepkiyi Sıla koyacak.
Kesinlikle. Onun hayatı çünkü.
Ama bak ben de biraz önce ne dedim? Sertab Erener, Ahmet Kural'a olan veya Sıla'ya olan desteğinden vaz mı geçti?
Hayır.
Hayır.
O ayrı bir konu.
Ama sahne terbiyesi, sanatçı adabı bunu gerektirir.
Tabii. Kesinlikle.
Adam senin programına seni izlemeye gelmiş. Ev sahibi sensin. Benim senin evine geldiğimde senin içeriye yatmaya gitmen gibi.
Bravo.
Olabilir mi böyle bir şey? Bu kadın da buna hoş geldin deyince Ahmet Kuralcı olmuyor.
Kesinlikle olamaz. O ayrı. Ayrı bir hesap, ayrı bir konu, ayrı bir davranış, ayrı bir mekan.
Bu başka bir şey.
O yüzden sırf kendi egolarımızı tatmin için iki kişi arasındaki küslüğe veya davaya benzin taşımayalım. Nereden kopacaksa orada bir barış, bir diplomasi, bir huzur olmasına belki katkıda bulunabiliriz. Ama
Hocam bu tayfa garip garip ya. 3-5 kuruşluk internet paketiyle telefon faturaları ödüyorlar.
Sabahları işleri yok işte, kocayı işe, çocukları okula gönderince oturuyorlar televizyon başına. Hadi bir iki tane magazin programı seyredelim, dur hadi bir de Müge'yi seyredelim, dur onu da seyredelim deyip sonra oturup kendilerine vazife çıkartıyorlar. Mutfakta bulaşık duruyor. Evin temizlenmesi lazım. Adamın belki de ütülenecek gömleği var. Ya da bunların hiçbiri için çaba sarf etmeden ya dur ne yazarız? Gecenin bir yarısı dur yatmadan şuna bir yazayım.
Bir laf sokayım.
Ama sen kimsin?
Kesinlikle.
Seninle benim aramdaki diyalog ne?
Taraflardan biri değilsin.
Sen kimsin? Ben seni tanımıyorum. Ve senin böyle bir hakkın yok. Yani bana hesap sorma hakkın yok.
İşte sınırlarını bilmeyen, sorumluluklarından kaçan kişiler, buyurun, mutsuz.
Mutsuz, mutsuz, mutsuz. Kendiyle sürekli problemi olan ve kendini bir kompleks kapanının içine kıstırmış yığınla insan var sokakta.
Evet.
Bizim bu insanların kafasına vura vura bunları bu bulundukları kafesten çıkartmamız lazım. Hayat bu değil. Hayat işte Ahmet Cemşir değil, Ahmet Kural değil, Sıla değil, Sertab Erener değil, Tayyar değil, Ekrem değil.
Sıla değil. Tabii, doğru.
Hayat bunlar değil. Bunlar hayatın içinde senin gibi bireyler. Ya sen kendine bak. Seni ilgilendirmiyor bunlar.
Kendi sorumluluklarına, kendi hedeflerine, kendi amaçlarına, kendi acılarına, kendi sıkıntılarına odaklan ki çözülsün. Yani başkaları üzerinden prim yapmaya çalışma. Kendi bir sanatın varsa göster. Varsa bir kitabın yaz. Varsa bir programın yap.
Yemin ediyorum. Hepsini engelliyorum okumadan.
Bravo.
Okumadan. Hiç. Hiç. Çünkü benim muhatap alacağım insanlar benim kadar işime vakıf olmalılar.
Doğru.
O zaman saygı duyarım.
O karizmaya, o eğitime sahip olmaları gerekiyor.
Sen kimsin be garip? Onu dinliyorsun, ona haklı diyorsun, beni dinliyorsun, bana haklı diyorsun, Ekrem'i dinliyorsun, Ekrem'e haklı diyorsun. Senin kıblen kim o belli değil. Ama dön bir hayatına bak. Mutlu olmaya çalışın. Bırakın. Yani Demet'le Ece Erken yarın öbür gün barışabilirler. Demet'le Alişan'ın barıştığı gibi.
Tabii.
Sen şimdi barıştılar diye Demet'e ve Alişan'a niye düşman oluyorsun?
Kesinlikle.
Sen kimsin? Alişan seni hiç takmıyor ki.
Doğru.
Alişan kendi hayatına bakıyor. Şimdi yazıyorlar neler sabahtan beri ne oldu bilmem ne 5 tane altına mı? Ya Alişan'ın 5'i bir yerde ihtiyacı yok. İnsani olarak bir hamle var ortada. İnsani.
Doğru.
Böyle bakacağız olaya. Burada insani bir damla var. Öyle yürüyeceğiz.
Bravo.
Yoksa çözemeyiz bunu. Bunları çözebilmek için de Ekrem Hocam'ın yazdığı bir kitabı var. Farkındalık kitabı, Mutlu Olma Sanatı ve Yaşam Sevinci.
Evet.
Alacağız, okuyacağız. Bir kere okuyacağız, bitireceğiz. Sonra başımız sıkışınca bir daha okuyacağız. Hatta en sevdiğim şey, ben böyle biraz şeydim, memur zihniyetli bir adamım. Benim post işlerim vardı böyle tık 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 renkli renkli. Yazarım, yanlarına da not alırım. Böyle ne lazım? Canım sıkıldı, nasıl tedavi olabilirim? Tak atmış, açacağım, bakacağım.
Kesinlikle. Tabii.
Mutlu olmanın sanatı. İşte korkularla yüzleşme.
Kesinlikle. Takıntılarla baş etme.
Bunları not edin.
Zaten ben indekste yaptım Tayyar Bey.
Vallahi. Efendim bana yazıyorsunuz. Bizim paramız yok, gidemeyiz. Gidime bir tane kitap al. Ama bana yazdığın telefon Bana yazdığın telefon, internet paketin şu kitaptan 1000 tane fazla. Yani şu kitaptan fazla veya ne bileyim bu kitaplardan alabilirsin aslında. Sadece bahane üretiyorsunuz kendinize. Kendinizle bir yaşam kurun. Bırakın Ali, Veli, Sıla, Ahmet Kural. Yine söylüyorum. Yani Sıla ve Ahmet Kural ömür boyu birbirlerine düşman olacaklarını zannediyorsanız yanılıyorsunuz. Ha biraz önce okudum işte. İrem Derici ve Rıza Esendemir. Bakın bir cenaze, bir çelenk, pat her şey döndü. Bir bebek, bir bebeğin dünyaya gelmesi 6 yıllık kavgayı bitirdi. Onun için siz kendi hayatınıza bakın. Tabii ki Ali'yi Veli'yi sevin. Yani kimi istiyorsanız ama sadece sevin. Hayatınızın odak noktasına götürüp onun derdini kendinize dert edinirseniz vallahi bu dünyada boşa yer sarf ediyorsunuz. Yemin ediyorum. Hayat böyle bir şey değil yani.